Para gelecek deniliyordu. Zaniolo ve Mertens, Nelson'dan. Orada da ben söylediğim zaman bana çok kızanlar oldu. Böyle bir teklif varsa hemen verilmeli diye. İki futbolcu 50 milyon euroda. Şu an gelinen noktada Zaniolo'yu kiralık olarak göndereceğiz. Zaniolo biraz sorunlu ve sorun çıkaran bir oyuncuydu. Takım içinde maçlarda nasıl agresif tutum vardı, sert girme, antrenmanlardaki takım arkadaşlarına sert girme pozisyonları, takım oyununu bozma oyununda Okan Hoca'nın oyun planında yer almayan bir futbolcuydu. Gelişi oldukça suskun olmuştu ama gidişi de suskun olacak gibi. Yani gelişim <laughs> suskun ama gidişim muhteşem şarkısı hem gelişim suskun hem gidişim suskun olacak gibi gözüküyor. Yani Zaniolo'dan beklenti çok fazlaydı. Şimdi Rashica ısrarla alınacak, alınmak üzere ödeme planında bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Bonservis konusunda anlaşıldı. 11 milyon eurodan başlayıp 5,5-6 milyon eurolara kadar geldi. Takımın önceliği şu anda Rashica değil. Evet, Rashica'nın dün akşam üzerine baksaydık belki ama Zaha oraya oturacak zaten. Şimdi Rashica'ya vereceğiniz o bonservis bedelini stoper alabilirsiniz. Orta sahaya 8 numara alabilirsiniz. Gidişata göre gidecek olacak var mı? Yani giden olursa bunu daha farklı yerlerde sol bek konusu. Ben Galatasaray'ın şu anda iskeletini oluşturmakta, takımın iskeleti vardı. Bunu güçlendirmekte kağıt üzerinde baktığın zaman tamam. Ama yayma anlamında bir sıkıntı var. Bir defa neden Galatasaray oyuncu satamıyor? Yıllardır bir türlü oyuncu satamıyor. Morutan'ı alıyorsunuz, Çikildağ'ı alıyorsunuz, işte Zaha'yı alıyorsunuz. Gidenler var. Sergio acaba gidecek mi gitmeyecek mi? Her gittiği yerde yedekliği kabul etmiyor. Ve artık Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastığınız zaman bu kadronun tamamen oturması lazım. Bu hafta Trabzonspor oynayacaksın. 8 maçın 6 tanesi deplasman. Zorlu bir periyoda giriyor Galatasaray. Başlangıç Galatasaray'ı bir anda çok geriye de götürebilir. Ama bugünkü açıklamalar, takım oyunu baktığın zaman gerçekten de yani burada kelimeleri seçerek konuşmak istiyorum. Dün akşam üzerinde söyleyeyim. Bir takım şeyleri değiştirmesi lazım. Değiştirecek olan da Okan Hoca. Oyun felsefesi, oyuncu değişiklikleri. Ya dün ilk yarıda Galatasaray futbol oynamadı. İkinci yarı soyunma odasından çıktığın zaman gerekirse 3 oyuncu birden değiştirmen lazım. Niye 55-65? 55'te zahmet ettin hoca. 45 bitti. İkinci yarı oyuna girerken hemen orada iki tane oyuncu tabelası kalkması lazımdı. Yani burada nacizane işine karışıp Kerem, Berkan ben diyemem ama oyuncu değişikliği bas bas bağırıyordu. Dubai oyundan çıkarken tepki gösteriyor. Galatasaray bu değil. Galatasaray'da bunlar olmamalı. Geçen sezon çok güzel bir seri yakalandı. Başlangıç evet kötüydü. Tek kul vardı. Bu sezon lig, Avrupa, sonra Ziraat Türkiye Kupası. Şu anda alınan oyuncuların pardonu yok. Eksikler var. Mutlaka bunlar da tamamlanmalı. Gidecekler varsa, Nelson gidecekse mutlaka benim bedeli vardır. Nelson için Galatasaray 25 milyon euro serbest kalır maddesi koyarken sözleşmesinde zam da yaptı. Ben gidiyorum diyemezsin, ben gidiyorum. Bana söz verildi. Söz verildi ama bunun bir bedeli var. Sözleşme uzatırken sana bir zam yapıldı. Onun da serbest kalır maddesi 25 milyon euro. Bunun 20-25 civarında olduğu zaman gönderilebilirsin. Ben Sözleşme yaptım, gidiyorum. Öyle bir şey yok. Gideceksen bunun bir bedeli var. Mutlaka ayrılacak isteyen takımlar vardır. Keza diğer oyuncular için de geçerli. Kerem Aktürkoğlu, seni de 2 sezondur isteyenler var. Dün akşamki futbolda kanat, forvet arkası son 10 dakika 10 numara, Berkan 90 dakika oyunda kaldı. Ne yaptınız dersen ben çok fazla etki olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle satış olacaksa olsun, kiralanacaksa kiralansın. Morutan gitti. Zaniolo eli kulağında. Morutan Pisa'ya satın alma, mecburi satın alma opsiyonlu kiralanıyor. Ne rakam gelecek bilmiyorum. Zaniolo için keza aynı şekilde 35 milyon eurolardan 30 milyon eurolardan önce Milan denildi alındığı zaman. Sonra Juventus denildi. Sonra başka takımlar söylendi. Şimdi Aston Villa kiralık satın alma opsiyonlu. Dolayısıyla burada bir eksiklik var. Bunu artıya geçirmen lazım. Satış yapacaksan, Nelson'u satacaksan Nelson'un bedeli de belli. Belki önümüzdeki günlerde başka oyuncular olabilir. Belki Kerem de olabilir. Yerli statüsünde çok ihtiyaç olmasına rağmen. Ama şöyle kadroya baktığım zaman Galatasaray'ın kadrosu zenginleşti. Biraz da futbolunun zenginleşmesi lazım. Sorunsuz bir Galatasaray olması lazım. Evet, Yıldızlar topluluğu Avrupa için ideal bir kadro. Ama şu anda hala Galatasaray'ın kadrosunda gerek savunmada gerek orta sahasında eksiklik var. Forvet Icardi geldi. Zaha orada zaten toparlayıcı. Hem forvet hem kanat her türlü geniş bir sisteme bağlı oynayan bir oyuncu. Nerede istersin. Kerem Demirbay'ı eksik buldum. Kerem Demirbay'ın ilk maçı birkaç maç geçsin. Çünkü 8 mi oynar, 10 mu oynar dediğimiz, 8,5 mu oynar dediğimiz Kerem Demirbay ilk maçında biraz etkisizdi. Daha önce adel ağrısı, kas ağrısı vardı. Ondan da olabilir. Önümüzdeki haftalara bakalım. Galatasaray'ın tam anlamıyla bu takımın oturması, yenilerini söylüyorum. Birkaç hafta daha geçmesi lazım. Belki 3-4 hafta daha geçmesi lazım. 11 konusundaki sahaya çıkan 11'in zaman değil. Dün etkisiz futbolcular vardı. Etkisiz oyun vardı. Ben ondan dolayı beraberliğinde iyi sonuç olduğunu düşünüyorum. Çünkü son dakikalarda net iki tane pozisyon, hele ki o son dakikadaki Ramazan Civel'in kaçırdığı pozisyon gol olsa bir Galatasaray o bir puandan da olacaktı.
Evet ya, özellikle Galatasaray'ın hücum hattında pas hatalarını, yani hata derken aslında tercih hatalarını çok fazla gördük. Zaha'nın iki tane çok net pozisyonu var. Bir tanesinde Kerem önüne atamadı Zaha'nın. Bir tanesinde de Berkan önüne bırakamadı. Yani burada da tabii oynaya oynaya oyuncuların da birbirleriyle bağları kuvvetlenecektir diye düşünüyorum abi. Şimdi biraz tabii yorumlara da bakmak istiyorum. İzleyicilerin de soruları var. Özellikle transferle alakalı birçok soru var. Mesela Paredes ismi çok soruluyor ama sanki Paredes artık hani Roma'ya daha yakın gibi gözüküyor.
İki gündür öyle, doğru. Çok fazla uğraşıldı. Galatasaray'a gelmek istedi, ayrılmak istedi. Baktığımız zaman Tekrardan geri geldi. Roma kulübü şu anda bir teklif yaptı. Yani bu transfer de aşağı yukarı transfer dönemi bitmeden önce, şampiyonluktan önce ismi geçen bir futbolcuydu. Rakamsal bazda yüksek bir şey oldu. Tekrar geçen hafta Galatasaray'la irtibata geçti. Şu anda Roma. Burada da mesela Fred, Paredes, Galatasaray'ın çünkü bir orta sahaya ihtiyacı var. Galatasaray'ın şu anda en önemli ihtiyacı olan yer Torreira, Sergio, Berkan'ın olduğu yerde Mitchell da var. Belki Mitchell da bir ayrılık gözükebilir. Orada Torreira'nın yanında bir oyuncu. Torreira'da da bir mutsuzluk var. Yani niye bu geçen sene şampiyon takımda bu kadar eksikler olabiliyor? Torreira'nın şu anda neden oynamadığını bilmiyoruz. İşte oyuna sonradan dahil olabilecek potansiyeli varsa bir oyuncunun başlayabilirdi. Geçen maçta Berkan Sergio ikilisi çok aşırı sırıttı. Bir önceki maçta yine aynı. Bu maçta da mesela Torreira Galatasaray'ın orta sahada en büyük toparlayıcısı. Bunu yeniden kazanmak lazım demiyorum. Trabzonspor maçında eğer yine Berkan Sergio olursa ligin başı olmasına rağmen çok sıkıntılı bir maç izleriz. Mesela dün akşam sahaya çıkan oyuncularda Icardi 11'de başlar mı? Salı günü maç var. Öbür maç yine cumartesi günü Trabzonspor maçı. Okan Hoca'nın bu kadrosunda bir 3-4 tane değişiklik bekliyorum. Dubois'un yerine tekrardan oraya baktığım zaman Alenio forvete, Bakambu'nun Okan Hoca'nın ısrar edeceğini düşünüyorum. Çünkü Icardi tam olarak hala hazır değil. Ama Trabzonspor maçında dönebilir. Mertens dün akşam son iki maçta Avrupa maçlarında Galatasaray'a turu getiren isim olmasına rağmen tam hazır değildi. Biraz sabrettirecek sanki bu kadro. Yani ama Okan Hoca'nın çok net bir sistemi var. Tekrar söylüyorum. Yani burada Galatasaray'ın kalitesini göreceğiz. Onu görmek istiyoruz. Bazı oyuncularla da bizim birlikte olmaz bu Galatasaray kalitesinde futbol oynayamazsa dediği isimler yavaş yavaş da zaten ayrılmaya başladı. Morutan oyunda olmamasına rağmen ama burada gizli olarak bazı futbolculara mesaj mı verdi onu bilmiyorum.
Evet, yani Okan Hoca'nın tabii abi maç sonu yaptığı açıklama da böyle birçok kişide soru işaretleri barındırdı. Hatta bazıları şöyle de yorumladı. Yani Okan Hoca'nın bu açıklamasını yanlış bulanlar da oldu. Oyuncuların bir cephe alabileceği de söylendi. Bu da hani daha önce futbolumuzda yaşanan şeylerdi. Biliyorsun ki yani oyuncular bazen bu tarz açıklamaları da çok sevmeyebilir, çok hoşlarına gitmeyebilir. Yani ilerleyen dönemlerde de açıkçası bunun geri dönüşünü göreceğiz. Şimdi